Herkese selam, yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Geçenki videoda isterseniz devamını çekebiliriz demiştik. Şu an devamını çekiyoruz. Geçenki videoda pek fazla bir şey yapamamıştık. Neredeyse hiçbir şey yapamamıştık ama bu videoda video dışı bayağı eşyalar kastım. Onları size göstereceğim. Nerede kastığımı da göstereceğim. Şimdiden söylüyorum. Sonra demeyin bunlara game mode'da falan aldım. O yüzden nerede kastığımı da göstereceğim. Ayrıyetten bu videoda da değişik şeyler yapacağız. Onları da hepsini videonun içinde göreceksiniz. Geçen video biraz kısa olmuştu. Bu biraz daha uzun olacak. Şu an oyuna geçtiğimizde gördüğünüz üzere aynı evimizdeyiz. Aynı evden başka yere geçemedik. Aynı evdeyiz ama biraz aydınlattım ve eşyaları hepsini buraya taşıdım. Bayağı bir maden yaptım. Şimdi size tek tek göstereceğim. Burada 3 tane duman fırını yaptım. Bir duman fırında baktım demirler falan erimiyor. Ben eriyor diye biliyordum. Daha hızlı pişirdiğini biliyordum ama demirleri yapmadığı için 4 tane fırın, 3 tane duman fırınımız var ve sandıkları şimdi eşyaları göstereceğim. Burada ormanda geziyordum video dışında. Bambuları gördüm. Uzun bambular vardı. Yan yana bir sürü vardı. Onlardan biraz kırdım. Hepsinden de bayağı geldiği için bayağı bir steak topladım. Kitap yaptım. Şeker kamışından kitap yaptım. Büyü masası da yapacağız. O yüzden yaptım kitapları da. Bu sandıkta o kadar bir şey yok. Öyle ufak tefek eşyaları kattım. İçine tahtalardır falan ama bu sandığı hepsini neredeyse doldurdum. Bu sandığa geldiğimizde görüyorsunuz. Burada ilk başlarda zaten karşımızda bayağı bir kızıltaş diyor. Elmas ararken bunların hepsini buldum. Gördüğünüz üzere burada da mavi lapisler de burada. 60 tane altınımız var. Demirimiz de 107 tane demirimiz var. Ayrıca 35 tane de elmas toplamaya başladım. Normalde ben bu bölüm için demir set çekmeyi düşünüyordum. O yüzden demir toplamaya madene indim. Size uzun sürmesin diye madeni göstermemek için. Baktım demir kazıyoruz. Elmas da karşıma çıktı. Biraz elmas topladığım için elmas set yapmayı düşündüm. Kastım bayağı bir. Onda 35 tane elmas topladım. Şimdi setimizi yapacağız. Büyü masası yapacağız ve setimizin hepsine büyü çekeceğiz onlara. Onun hepsini bu videoda göreceksiniz. Ama ondan önce ben size nereden topladığımı göstereyim. Hemen buradan geliyorum. Bunu kırdığımızda evin yanındaydı. Ben de buraya yer olsun diye bir işaret koydum. Burada merdiven olarak ilk başta yaptım girdiğim yere. Buradan da evin üstüne çıkabiliyoruz. Buradan arkadan geldim. Buraya geldiğimde burada demir vardı. Ben de demirleri kırınca baktım eve doğru çıkıyor. Buraya işaret bıraktım belli olsun diye. İlk girdiğim maden burasıydı. Burada demir falan topladım. Elmasa inmeyi başardım. Evet, ilk başta indiğimde buraya geldim. Burada gördüğünüz buralarda demirler falan vardı. Elmas falan da altlarda vardı. Burada gözükmedi elmas. Demirlerin hepsini topladım. Aşağı doğru ilerledim. Buradan ileri gelmişim. Buranın sonuna kadar. Sonra bu alta indim. Bu alt boşluktu diye burada elmas toplamak için indim. Bakın buralara geldim. Burada şu an F3'e bastığımızda 15. katmandayız. Buralardan inince 11. katmanlara kadar geliyoruz. Burada 11. katmanda olduğum için biraz kazı yaptım. Burada da birkaç tane elmas, burayı komple kazdığımda buldum elmas. Ama elmasın çoğunluğunu buradan geldim. Burası açılınca buraya doğru gittim arkada. Şimdi gitmeyeceğim. Zombiler falan var, elimizde bir şey yok.
Arkada bayağı bir elmas, demir falan hepsini buldum. Buralardan sonra çıktım. Bu tarafa doğru da gittim. Burada demir falan da vardı. Burada da demir falan buldum. Elmas buralarda fazla bulamadım bu madende. O yüzden eşyalarımı bırakmak için çıktığımda yukarı artık buraya girmemeye karar verdim ve başka bir madene gittim. Şimdi sizi oraya ışınlandırıyorum. Ve geldik beyler. Şu an evin hemen karşısına geldiğimde burada bir tane merdivenle kazı yaptım. 11. kata kadar indim. Madenlerin çoğunu neredeyse hepsini topladığım yere indim. Orada da bayağı bir maden toplamıştım ama burada biraz daha çok topladım. Düz 11. katta kazdığım için elmasların çoğunu neredeyse buradan topladım. Şansa elmaslar daha güzel de denk geldi. Bakın burada iki tane iskelet var. Hiç o tarafa size gitmiyorum. Göstereyim buradan. Böyle şu an F3'ü açtığımızda 10. katmandayız. Ben bir üstten buralardan kazıyordum. Burası 11. katmanlara baktım. Elmas buldum. Bayağı bir lapis, kırmızı taş falan buldum. O topladığım taşların hepsini neredeyse bayasını yaktım. Boşta site kaplıyor diye. Ondan sonra yakmamaya karar verdim. Dedim lazım olur falan yaparken kullanırız. O yüzden buraya dizdim. Buradan oraya kadar 3 blokluk kastım. Burayı hızlı anlatmak zorunda kaldım. Yeleğimiz falan yok. O iskeletlerle savaşmak istemedim. İleri gitseydim belki kaçışımız olmazdı. Ölmek istemiyorum. İlk videomuzda zaten ölmüştük. Artık ölmeyeceğiz. O bir anlık dalgınlığımıza geldiği için. Şimdi hemen gidiyoruz. Setlerimizi falan çekelim ve setlerimize büyü masası yapmaya gideceğiz. Büyü basacağız. Şimdi elmaslarımızı almaya geldik. 35 tane elmasımızı aldık. Artık nereden elmasları buldum diye sormazsınız diye düşünüyorum. Bakın kafatasımızı hemen aldık, gövdeliğimizi. Sonunda elmas setli pandamızla karşınızdayım. Bu setleri bu ayrı bir sandığa doldurdum. Şimdi giymeyeceğim. Gideceğim bir büyü masası yapayım. Büyü masası yaparken bir zorluk yaşarsak, ölürsek falan ya da canı gitmesin diye. Şimdi kalsın burada. Büyü yaptıktan sonra giyeceğiz. Kalan bu 11 elmasla da kılıcımızı, baltamızı falan her şeyimizi yapalım. Ondan sonra gideceğim. Büyü masası için obsidyen kazmaya gideceğiz. Evet, şu an gördüğünüz üzere kılıcımızı, baltamızı ve kazmamızı yaptık. Kürek yapmadım. Kürek yapmayı düşünüyordum ama demir kürek işimizi görür diye düşündüm. O yüzden yapmadım. Şu an 3 tane elmasımız kaldı. Bunlar kalsın, hemen gidiyoruz büyü masası için obsidyen yapmaya. Şimdi kovamızı yaptık. Kovayla gideceğim, su alacağım. Etrafta gezinirken lav bulmuştum. Lavlara dökeceğim, onları obsidyen yapacağım ve getireceğim. Et de bayağı bir topladım. Onları da alalım yanımıza. Etimiz hiç yok. Şu an lavı bulmayı başardık. Evimiz bu ileride kalıyor. Biz de burada lavları elimize bir kova su aldım. Bu kovayla lavları hemen obsidiyene çeviriyorum ve obsidyenleri kazıyorum. Bunların hepsini obsidiyene çevireceğim. Nether portalı için de obsidyen lazım. O yüzden biraz fazla obsidyen yapıyorum. Sayısı kadar kazacağım. Nether portalını da evimizin önüne hemen kuracağım. Şimdi kazmaya başladık. Kazması biraz uzun sürecek. Evet, bak üstte gördüğünüz üzere büyü masası artık hazır diyor. Onu şimdi hemen eve gidip kuracağız. Bunları kazdıktan sonra.
Evet, şu an 16 tane obsidyen topladık. Şimdi gidiyorum, 12 tane portala gidiyor. Büyü masasına kaç tane gidiyor bilmiyorum ama 4 tane gitmesi lazım. Yanlışsa da gelip bir de toplayacağız mecburen. Evet, şu an eve geldik. Şimdi kitabımızı alıyoruz. Önce bir büyü masasını kuralım. Ondan sonra portalı yaparız. Evet, şimdi büyü masasını alıyoruz beyler. 2 tane elmas, 4 tane obsidyen gidiyor. Elmasımızı iyi ki kullanmamışız. Bir tane gittiğini ben düşünüyordum. 2 tane gidiyormuş ve büyü masasını aldık. Hemen büyü masasını böyle köşeye yerleştiriyoruz. Evet, şu an bir tane de kitaplık aldım, arkasına koydum. Daha fazla büyü verir diye düşünüyorum. Daha fazla kitaplık yapsaydık daha da güçlü büyüler verdi. Şu an kitabımız bir tane tek kaldı. Bize her bir kitaplık için 3 tane istiyor. Yetmediği için şimdi kalacak. Ve şimdi başladık beyler. Lapisimizi aldık ve kılıçtan başlıyoruz güzel bir şekilde. Lapisi koyduk. Kılıcımıza beyler sharpness 1 bastık. 8 atak veriyor. Bir de 1.6 da atak damage'i. Hemen baltamıza geliyoruz. Baltamızı da 3 levele basalım. Bakalım balta ne veriyor. Bakmadık hiç. Baltaya da Infinity 1 basmış. Direkt yanlışlıkla baltaya bastım. Daha güzeli var mıydı bilmiyorum. Buna da 3'e kadar veriyor. Şimdi bakalım. Buna Unbreaking veriyoruz beyler. Daha hızlı kalsın. Ve şimdi zırhlara geldi. Zırhı hemen atıyoruz. Bir tane daha verelim. Hatta hepsini koyalım. Zırhımıza veriyor. Koruma 1 veriyor. Bu da koruma 1 veriyor. Ve bu da kırılmazlık 2 veriyor. Kaskımıza kırılmazlık 2 basalım. Kırılmasın, lazım olur kafamızda. Hemen zırha bakıyorum. Koruma 1 veriyor. Koruma 1 ve koruma 1. Protect'li daha iyi gözüküyor. Çeviremediğim için hangisinin iyi olduğunu bilmiyorum. Pantolonumuza koruma 1 veriyor. Koruma 1 ve kırılmazlık 1 veriyor. 2, 1. Bu da kırılmazlık veriyor. Kırılmazlık daha iyi pantolonda. Ayakkabıya da koruma veriyor. Hızlı koruma daha güzel. Bu ayakkabıyı da bastık ve tüm gördüğünüz üzere üstlerimiz büyülü oldu beyler. Kılıcımız, baltamız, kazmamız ve üstlerimizi de hızlı bir şekilde giyinelim. Şeklimize bir bakalım. Evet beyler, şu an sabah oldu. Gördüğünüz üzere bir de bir kalkan çektik. Şu an kalkana böyle duruyoruz. Koruma tüm yeleğimiz, setimiz falan her şeyimiz korumalı. Kalkanımızı da aldık. Artık savaşa hazırız. Şimdi de sıra portalı kurmaya geldi. Portal için de güzel bir zemin hazırlayıp devam ediyoruz. Evet beyler, şu an portal için böyle evin önüne bir platform oluşturdum. Direkt evin önüne kuruyorum. Kurmak istersek falan hemen eve geliriz. Hemen portalı diziyoruz. Sonra çakmağımızı da hazırladık. Ona yakacağız. Böyle toprakla yükseleceğim. Yanlış yapmak istemiyorum. Bir de gidip portal kırmak istemiyorum. Bunu buradan yükseltiyoruz. Buradan bir tane, buradan bir tane vurduğumuzda iki tane yetmiyor mu? Normalde yetmesi lazımdı. İki tane daha gerekiyormuş ve bir kademe daha yükseltmeliyiz.
Biz bu köşelere atmasaydık 12 tane yetiyordu. Evet beyler. Evet beyler, şimdi toprakla yükselttim bir kademe ve artık şimdi kapattığımızda portal oldu. Çakıyoruz çakmamızı ve Nether portal da hazır. Bunları bir toplayalım. Evet beyler, şu an gördüğünüz üzere bu bölümün de sonucu böyle oldu. Setimizi çektik. Nether portalımızı hazırladık. Hemen böyle bir ekran görüntüsünü de alalım. Şimdi portala bir giriş yapıyoruz ama fazla takılmayacağız. Çıkacağız hemen. Bakalım nasıl bir yerde kurmuşuz. Evet beyler, portaldan çıktık. Etrafa biraz baktım. Biraz sıkıntı bir yerde kurmuşuz portalı. Bu üste çıkarsak güzel bir yere çıkıyoruz. Biz en altlarda doğmuşuz. Hiçbir yerden çıkış yok. Sadece üste çıkmamız lazım. O da biraz sıkıntı olacak. Çıkın çıkın. Evet beyler, portaldan geri döndüm. Çok kötü bir yerde portal kurmuşuz. Oradan yukarı çıkarsak bir de iniş falan biraz zorlayacak bizi ama merdiven falan yapmayı düşünüyorum. Onlar da bir dahaki bölümlerde gelirse yaparız. Bir dahaki bölümler gelir mi bilmiyorum. Değişik seriler yapmayı düşünüyorum. Değişik Minecraft videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.